İnternet yasasının çıkmasının ardından Basın İlan Kurumu internet medyasının reklam ve ilan alabilmesi için bir teklif hazırladı. Basın İlan Kurumu Yönetim Kurulu bu bir numaralı teklifi Genel Kurul Başkanlığı'na on üç Ocak iki bin yirmi üç günü sunacak. Şimdi burada çok ağır koşullar var. İnternet medyasından ilan alabilmenin koşulları yirmi dört aya dayalı. yirmi dört ay beklemek zorunda bütün internet medyası. Türkiye'yi ayrı bölgelere bölmüşler. Türkiye genelinde bir çalışma yapmak isteyen kuruluş otuz iki kişiyi bağrında, bünyesinde çalıştırmak zorunda. Onların vergisini, onların sigorta primlerini gününde ve eksiksiz ödemek zorunda. Birinci kategoride İstanbul var. İstanbul'da çalışacak kişi sayısını on beş olarak belirlemişler. Elbette ki insanları istihdam etmek güzel bir durum ama böylesine kriz ortamında ve ekonominin böylesine çalkantılı olduğu ve hayatın, yaşamın sıkıntılı olduğu bir dönemde hangi işveren, hangi internet medyası sahibi on beş kişiyi çalıştıracak? Kurallarına göre onların paralarını ödeyecek, sigortalarını ödeyecek ve iki yıl resmi ilan alabilmek için bekleyecek. İzmir'de ve Ankara'da on iki kişiyle bu sayıyı bağıtlamışlar. Üçüncü kategoride, yani büyük illerde sekiz ila dört ve altı ila beşinci kategori için dört çalışan belirlemişler Anadolu illeri için. İnanın Anadolu illeri için dahil dört çalışanı çalıştırmak bugünkü koşullarda imkansız. Çünkü asgari ücretin yükseldiği bir ortamda, primin ve vergilerin arttığı bir ortamda bir kişinin maliyeti bir işverene yaklaşık on iki on üç bin liraya mal oluyor ki asgari ücretten çalışıyorsa yirmi dört ay bu parayı ödeyecek internet medyası sahibi ve reklam için bekleyecek. Bu gerçekten şöyle yorumlanabilir. Ya bunlar sayı saymayı bilmiyorlar ya da hayatlarında hiç dayak yememişler denilebilir. Çok zor koşullar altında bir çalışma yürütecekler ve iki yıl sonra ilan almaya başlayacaklar. Bunun fiilen internet haber sitesi mezarlığına dönüşeceği çok açık ve net ortada.
Yani biz istiyoruz ki internet medyası reklam ve ilan alabilsin. Ama bu koşullar altında hangi internet medyası, hangi internet sitesi ayakta kalabilecek ve kurallara göre ilan alabilecek? Bunu inanın söylemek çok zor. Belli ellerde toplanan, belli bir sermayenin, belli bir yapının yirmi dört ay bekleyeceği ve o gerçeğine ancak ilan alabileceği nokta olacak. Ayrıca gerçekleri yazan ve gerçekleri dile getiren internet siteleri ise Basın İlan Kurumu tarafından tıpkı gazetelerde olduğu gibi cezalandırılacak ve resmi ilanlar verilemeyecek. Verecekleri resmi ilanın aylık olarak on beş yirmi bin lirayı geçmediği illerde çalışanlarına altmış yetmiş bin lira ödemek zorunda kalan internet sitesi sahipleri bu parayı nereden bulacak, nasıl hayatta kalacak, nasıl ayakta kalacak ve nasıl yayıncılık yapacak? Aslında yayıncılık yapmanın ve reklamların önüne geçmenin yolu ve yöntemi olarak bu yolu seçmişler. on üç Ocak'ta benim de altı yıl içinde görevde bulunduğum Basın İlan Kurumu'nun Genel Kurulu'nda bu teklif değerlendirilirken bu sayıların ve gerçeğe uygun rakamlara indirilerek, e, sağlanması, eğer patronlar kar ediyorsa daha fazla insan çalıştırsınlar, hiç sorun yok ama ayakta kalabilmek için mücadele eden internet medyası sahipleri adına, gazeteciler adına şunu söylemek istiyorum. Bu teklif hayata geçmez. Bu teklif hayata geçerse resmi ilan alabilen internet medyası sayısı da bir elin parmaklarını geçmez. Kentlerde internet medyası reklam alamaz. Kentlerimizde birçok e, internet medyası reklam alamaz. Alanlar da tekel olur. Bunun altını çiziyorum. Medyada tekelci dönem devam ediyordu gazetelerde. Şimdi internet medyasında da tekelci dönem başlıyor diye düşünüyorum.